Olmuyor ya, olmuyor, olmuyor, olmuyor ya, olmuyor.
Kardeşim sakin ol, ne oldu ya? Yok, yapamayacağız biz ya. Hiçbir şekilde yapamayacağız ya.
Olmayacak. Biz yapamayacağız bunu. Olmayacak.
Ne yapacağız oğlum, bıraksak mı, ne yapsak?
Hiç bilmiyorum, olmayacak, olmayacak.
Şimdi ikiniz de beni dikkatli dinleyin. Size zaten bildiğiniz bir şeyi anlatayım. Bir hayalin var, senin de bir hayalin var ve bunu korumanız gerek. <coughs> İnsanlar her şeyi yapamadığında size de yapamayacağınızı söylerler. Eğer bir şey istiyorsanız gidin ve alın. Sakın hata yapmaktan korkmayın. Her zaman kazanamazsınız fakat yenilgileriniz kararınızı değiştirmesin. Pes etmeyin. Başarabileceğinize inanmalısınız bence. Hep başarılı olmak istiyorum dersiniz, kötü olmak istemezsiniz ama sadece istiyorsunuz. Başarılı olmak için bir şey yaptınız mı? Bir çabanız var mı? Bir uğraşınız var mı? Sen yarışmada kötü olmak istemiyorsun, değil mi? En iyisi sen olmak istiyorsun ama bunun için ne yapıyorsun? Uyuduğun kadar argüman çıkarsaydın, bir şeyler çalışsaydın, sen de öyle. Uyuduğun kadar dersinize çalışsaydınız ya da konularınıza çalışsaydınız bence başarılı olmak için bir engel yok önünüzde. Derine inmelisiniz, daha derine. Kendinizi sorgulamalısınız. Şampiyon olmak istiyor musunuz? Herkesin argümanlarını çürütmek istiyor musunuz? Neden bunları yapamıyorsunuz? Vaktinizi boş harcıyorsunuz. Şimdi kendinize gelin ve asla pes etmeyin. Sizin bir hayaliniz var ve onu korumanız gerek. Şimdi fedakarlık.
You're falling right out of the sky. I could swear you're a natural high. Volcanoes erupting inside when I see the sparkle in your eyes. But you don't even realize, 'cause you've been hurt so many times. They play with your heart, all your lies. They were wrong all along, you were right. But if you could see my love through a bird's eye view, you would know how beautiful it
Yani jüri sistemini...
Arkadaşlar, şimdi vakit geldi. O dediklerimi unutmayın. Sizin bir hedefiniz var ve bunu korumanız gerek. Şimdi gösterin kendinizi.
I wanna know your name. You just kill me, could you at least do that? I wanna know your name. Or better yet, stand there and just do that. I wanna know your name. Your name. You just kill me, could you?